Sıkı korunuyor gibi ha?
Sıkıntı yok reis.
Ha. Yine pataklayarak gireceğiz diyorsun yani.
Ee, ne demişler reis? Nus ile uslanmayan etmeli tektir.
Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir.
Tamam ulan tamam hadi. Aşık gibi atışmayın. Bulalım şu Malik'i.
Sallana sallana getiriyorsun şu kahveyi bile. Bırak, bırak. İki saat oldu. Bakın, size yeni hayatlar sunuyorum. Çocuklarınız bende. Merak etmeyin. Hepsini büyütüp iş güç sahibi yapacağım. Sizler de benim sözümü dinlerseniz en yakın zamanda ailelerinize kavuşursunuz. Bolca da paranız olur.
Malik'i görmeye geldim.
Kim görüşecek?
Cezayir Türk.
Üstlerini arayalım.
Tektirle uslanmayanın hakkı neydi lan?
Kötektir reis.
Kapat kapıyı gel. Çabuk çabuk böyle gelin. Gel. Çabuk çabuk.
Malik Saffar. Yolun sonu. Bırak lan kızları.
Kimsin sen?
Duymadın mı? Cezayir Türk.
Anlaşabiliriz seninle Cezayir Türk.
Ne yalan söyleyeyim. Anlaşabiliriz diye gelmiştim. Önce duyduklarım, sonra da gördüklerimden sonra seninle anlaşmamız mümkün değil.
Ne istiyorsun benden?
İstediğim ortağın Sabit'ti. Ama görüyorum ki ondan daha pis adamlar varmış.
Sana Sabit'i veririm.
Ulan ben pis dedikçe daha da pisleşiyorsun. Ortağını mı satacaksın hemen?
Hayatta kalabilmek için her yol mübah.
İyi. Ara gelsin. Belki canını bağışlarım.
Buyur Malik.
Sabit ha? Uğramıyorsun ne zamandır? Sana sürprizlerim var.
Ne sürprizi Malik? Bilmiyor musun? Oğlum öldü. Derdim büyük benim.
Bilmez miyim? Çok özür dilerim. Tamamen aklımdan çıkmış. Başın sağ olsun Sabit ağa.
Ey, eyvallah. E, alo. E, dur dur vazgeçtim. Sen aç bakayım şu kameranı.
Açamam.
Tamam kızım, tamam. Tamam, sakin ol, tamam. Verin şunun telefonunu bakayım bana. Yine başın sağ olsun Sabit. Taziyesini veremeyen bir ortaktan sana zaten hayır gelmezdi. Bana yine borçlandın ha?
Cezayir Türk. Seni öldürmeyeceğim ben. Öldürmeyeceğim. Ama bütün sevdiklerini tek tek eksilteceğim.
Bak, bunca zamandır sakladığım pis ortaklarını bile bulduysam, sana çok az zamanının kaldığını hatırlatırım.
Tamam kızım, korkmayın. Bu Şerif'in kız kardeşi hanginiz?
Benim.
Gel buraya. Bu kızı abisine götürün, teslim edin. Pasaportları sahibine verin. Paraları da ihtiyacı olanlara dağıtın.
Anlaşıldı reis.
Tamam reis.